Herkese merhaba arkadaşlar, Diamond Player'e hepiniz hoş geldiniz. Bugün haftalık bültenle bir video ile karşınızdayım. Haftalık bültenle yani. Bugün ne konuşacağız? Aklımda hiçbir şey yok yani, düşünmedim ne konuşacağımız hakkında. Ama işte kafamda gene birkaç soru var. Boks oyununu, Fight Night Round 2, onun ikinci videosunu çektim. Eğer ilk videosuna yeteri kadar like görürsem, izlenme görürsem ikinci videosunu da yayınlayacağım. Ve Artemis Gamer yani İlker, onunla bir ufak bir konuşma yapmaya çalışıyorum. Gerçi daha bana cevap vermedi. Eğer bana cevap verirse onunla beraber boks oynayacağız. Onu boks oynamaya davet edeceğim. Şimdi siz diyeceksiniz ki sen bu oyunu daha önce oynadın. Yani bir nevi ustası gibi bir şeysin diyeceksiniz. Ya ben ona zaten bir jest yapacağım. Mesela daha güçsüz bir adam alabilirim. Ona daha yüksek sikletten bir adam yapabiliriz. Yani bakacağız yani. Ama daha konuşmadık. Yani kesin de boks oyunu oynarız diye bir şey de yok. Daha onu konuşmadık İlker'le. Konuşunca zaten ben size haber vereceğim. Ya da bir videoda duyurabilirim size. Daha aklımda neler var? PlayStation 2'de birkaç tane daha oyun var arkadaşlar. Birincisi Tomb Raider PlayStation 2'de. İkincisi neydi onun adı? WWE 2011. İşte PlayStation 2 olduğu için 2011. Yoksa hani daha yüksek oyun şeyleri de oynardım. Üçüncüsü de PES 2014. Evet. Bu üç oyundan hangisini oynamamı istiyorsanız lütfen aşağıda yorum olarak belirtin. Bilmiyorum artık, ben zaten videoya mesaj bırakacağım. Yanıtlar mısınız? Artık normal yorum mu atarsınız? Facebook'tan mı ulaşırsınız? Bir şekilde bana haber verin arkadaşlar. Ben de ona göre video çekeyim. Çünkü burada zamanım kısıtlı. Şu an annemlerin evindeyim. Bağcılar'da değilim yani. Bağcılar'dayken de zaten video atamayacağım büyük ihtimal. Oraya gelelim. Uzun zamandır video gelmiyordu arkadaşlar. Bunun sebebi ise şu. Şimdi ben Bağcılar'a taşındığımda birkaç tane program yükledim video çekmek için. Hatta Agario videosu çektim. Onun dışında <coughs> Dairede Kal çektim. Bunları size aktardım, YouTube'a aktardım ama daha sonra video gelmedi. Neden? Araya bayram girdi. Tamam, hadi bayramı geçtik şimdi. Bayram nedeniyle neredeyse hiçbir YouTube kanalı video atmadı. Bayramdan sonra neden video gelmedi ona gelelim şimdi. Bayramdan sonra video gelmemesinin sebebi arkadaşlar, bilgisayara sürekli bir virüs girdi. Torrent'ten oyun indiriyordum. FIFA 15 indiriyordum. O sırada bilgisayara nasıl olduysa bir virüs girdi. Ondan sonra reset attık. Pardon, reset attık demişim. Format attık. Her şey sıfırlandı. Tüm işte programlar falan gitti. Burada rüzgar esti, kamerada sallandı. Tüm programlar falan gitti.
Onun için birkaç gün dedik ki yani bilgisayarı bir dinlendirelim, bir şey yüklemeyelim bilgisayara dedik. Ondan sonraki zamanlarda zaten kendi kendine bir kapanmaya başladı bilgisayar. Yani bir bozulmaya başladı. Sürekli format yedi. Yani bir haftada neredeyse bakarsanız bir haftada 3-4 tane format yedi bilgisayar. O yüzden hiç program yüklemedim. Yani video çekmek için bir şey yapmadım. Çaba göstermedim orada. Oh, bayağı konuştum ya. Neyse işte orada bir çaba göstermedim. Bilgisayar bozuldu. Şu anda da bilgisayarın tamirde olması lazım. Hani bilgisayarda olması lazım. Oradan gelince bilgisayarın durumuna göre bakacağız. Orada video çekebilir miyim, çekemez miyim? Ona bir bakacağız. Onun dışında söylemek istediğim bir şey, bakıyorum ki var. Var. Size şimdi bir şey göstermek istiyorum da onun için videoyu falan bir kesmem lazım ama hiç kesmek de istemiyorum şu an. Neyse ben size anlatayım. Eğer PlayStation 2'de araba oyunu alırsam, araba yarışı oyunu falan alırsam, orada bir tane konsol tarzı bir şey var. Bir direksiyon var. İşte yanında bir tane vitesi var. Bakayım aynen. Vitesi var ama şey yok. Pedalı falan yok. Yani vitesi var, o da ileri geri. Hani şey değil işte bire takayım, sonra çekeyim, ikiye vurayım falan. O tarz bir şey değil. Ya sadece işte direksiyon, bir de bir tane de vitesi var. Eğer araba yarışı oyunu alırsam onunla video çekmeyi planlıyorum. Yani daha önce onunla oynadım. Ben evet daha önce onunla oynadım ama çok şey değil yani. Gerçek araba hissiyatı vermiyor. Tam biraz daha tam döndürmeniz gerekiyor. Onlara pek şey yapamayacağımı düşünmüyorum. Yani güzel video çıkar mı bilmiyorum da deneyeceğim onunla da. İşte söyleyeceklerim bu kadar. İlker'le daha konuşmadım. İlker'le eğer konuşursam ikimiz beraber güzel bir PlayStation 2 videosu çekebiliriz. Bu kadar. Söyleyeceklerim bu kadar. Sizin de bana söylemek istediğiniz şeyler varsa bana Facebook'tan, YouTube'dan, Twitter'dan, Instagram'dan, yani bir şekilde bir yerden ulaşırsınız. Snapchat'ten de ulaşabilirsiniz kullanıyorsanız eğer. Ulaşın yani bana. Ah, gözüm yandı, dur. Gözüm doldu. Bir dakika. Heh, tamam. İşte dediğim gibi bu kadar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay. Ha bu arada bir dakika dur, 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 bitirmedim. Dalmışım. Haftalık bültenler daha çok gelecek. Hani oyun olmadığı zamanlar haftalık bülten çekeceğim. Haftalık bülten koyacağım. İşte bu kadar yani. <laughs> Keşke kapatsaymışım videoyu. Çok fazla bir şey söylemedim. Tamam, evet. Söyleyeceklerim gerçekten bu kadar bitti. Şu an aklımda hiçbir şey yok. Videoyu kapattıktan sonra da gelirse aklıma artık yapacak bir şey yok. Daha fazla box videosu, daha fazla video gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.